Hepinize merhaba Karadan ben Arda ve bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Holiday Resort map'indeyiz. İnşallah güzel bir oyun olur. İnşallah videoyu beğenirsiniz diyeyim ve neyse. Her neyse, şimdi oyun ne zaman başlıyormuş bakalım. Bir dakika kaldı, duralım böyle. Durayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 6-7 saniye ben düşünüyorum. 6-7 değil yani 15 saniye falan kaldı. Evet, 10 saniyeymiş ben diyene kadar. Hiç oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Bir dakika falan. Koşu. Takıl da şimdi gören. Arkadaşlar biz de kanal idare videosu. Dur, bunu da söyleyeyim. Neden kanal idare? Yani kanalı batar kanal. O yüzden diyorum. Şöyle şunu bir giy. Şöyle kılıcı şöyle alalım. Şu üstteki sandığı da almak istiyorum ben. Şöyle <clears throat> şöyle şöyle çıkıyorum ya. Şöyle burada dışarıda ne oluyor ya?
Zırh almama gerek yoktu diye düşünüyorum da. Neyse aldık. Acıkma ne zaman gelecek acaba? Vol 3'te mi gelecek? Ne olacak? Bilemiyorum onu da. Bu ne? Acı Games mi olur? Survival Games mi olur? Ana. İlk yarı sonucu. Ne? Maçları da takip ederim. Kim video atıyor ki de bile. Ne çabuk attın abi sen de. Bakalım burada chest var mıydı? Ben var diye düşünüyorum diyecektim. Varmış zaten. <clears throat> Bir de şunu giy. Şunu almamışız. Şunu al da yine yedek dursun elimizde. Tamam. Sorun değil ya. Donum gidecek yalnız bakın. Deme onu. O yüzden alayım şunları. Şunu da almak istiyorum. Güzel. Şu botu giysem iyi olur bir tek. Mario'ya döndük lan. Sizin için ikide bir sürüm değil Minecraft'ta. Onun için de siz de biliyorsunuzdur yani. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi yemek neden alıyorum ne bileyim, canım istiyor. Abi, arkadaşlar herhalde canavarlar çıkmasın diye şey yapıyorlar ama ne onun adı siz söyleyin. Acıkmıyoruz ama yani böyle de olmaz ki abi. O zaman canımızın dolması gerekiyordu. Yani bir canımız gitti. Canımızın dolması gerekiyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar. Mesela benim canım gitti, bir daha rejenlenmiyor. Bu saçma, bayağı bir saçmalık. Lan bir git lan artık be. Şunu da bir alalım. Kaldı. Hop, dışarıdan motor geçiyorsun, başım ağrıyor ya. Saat 3'e kadar oturuyorum. Adam geliyor kapının önünde motorla geçiyor. Diye. Gecenin 3'ünde durdun. Ne? Harbi çok sinirlik bir şey. Ya kardeşim niye oyunda oynuyor? İnternete bak. Rejenlendiği için yoksa bir şeyim yok ve full arkadaşlar. Şöyle onu da giyelim. Bizim bir crafting table bulmak. Kendime bir demir bakmak istiyorum. Da yetişemeyeceğim. Hayırlısı olsun. Hayırlısı be gülüm. Şunu alalım. Neden? Ana, diamond varsa arkadaşlar ortaya koşacağız şimdi. Oh, burada var. Burada ne kötü olur ya harbiden. Ne zaman çıktı diamond? Görüyor musunuz arkadaşlar? Şanssız. Şanssız. Hadi hadi geç, hiç bakamayacağım kime. Ne bakamayacağım. Hiç uğraşamam. Atamaz, yetişebilirim bence. Bence ama. Aa. Ya abi ya, yok ki böyle bir şey. Her şey benim bir atlamamla geçti ya. Zıplayamadım. Diyeceksin. Hop.
İtemini bari alalım. Adamın da kaliteli itemi varmış la. Düşünüyorum, gel buraya. Kafayı yemiş bunu. Ben kazandım yani, büyük ihtimalle yine ben kazanacağım. Ya herkese that walk the last walk çekiyor. Benim teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.